Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends taş açma videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabında bulunan tüm taşları açacağız. Bayağı taş var. Taş biriktirmiş sağ olsun arkadaşımız. Bana verdi, aç dedi. Sağ olsun açacağız ve güzel efsanevi kahraman kesinlikle ve kesinlikle bu 2x etkinliğinde takipçi hesabının içerisine bekliyoruz. Hesabın içerisine girdim. Çok güzel bir hesap. Yani biraz eksikleri var. Efsanevi kahramanı falan çok zayıf ama epik kahramanları falan güzel kahramanlar var. Hatta öncelikle kahramanlara bakalım da sonra taşlar açalım. Hem bakalım ne isteyeceğiz, ne gelmesini isteyeceğiz, onları görelim. Evet, şöyle ekrana çekeyim arkadaşlar. Hesabın içerisinde direkt şehit gördüm. Çok güzel. Şehit zaten çok güzel bir efsanevi kahraman, karşı saldırı veriyor. Aynı zamanda arenada, Clan Boss'ta, zindanlarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir kahraman. Ama şimdi oranlarına baktım. HP defans güzel yakalanmış. Yalnız hızı çok kötü kalmış arkadaşlar. Yani kritik oran, kritik demecinde geçtim ama isabet de düşük. Yani oranları çok kötü ama ne olursa olsun bu tarz kahramanların hızı bu kadar kötü olmaması gerekiyor. Tabii Clan Boss'ta neye vuruyor bilmiyorum ama Clan Boss'ta acımazsa bile vursa zaten 100, 200, 161 hız isteyecek. Yani zora mı vuruyor, normal boss'a mı vuruyor, onda bile bu hız kurtarmaz. Arkadaşlar defansını sağlam yapayım diyerekten yüzdeli defans ayakkabı takmayın bu tarz kahramanlara. Yani ayakkabısını hız takın ama defansı biraz düşük olsun. Ayakkabısını hız takın ama kritik oranı örnek veriyorum biraz düşük olsun ama kahramanın hızı ideal hızlarda olsun. Clan Boss'ta neye vuruyorsanız bu tarz kahramanı Clan Boss hızına göre ayarlayın. Bunun bir kere değiştirilmesi gerekiyor. Zaten bu işe girersek şimdi <laughs> video bayağı uzun olur. O yüzden hızları geçtim. Kalıntıları geçtim. Sadece kahramanlara bakalım. Evet, şehit var, çok güzel. Yani Drakes'i günlük girişlerden almıştır muhtemelen. Oldukça güzel bir kahraman bu tarz hesaba göre. Yani güzel epikleri de var. Efsanevilerden zayıf maalesef arkadaşlar. Yani güzel efsanevi kahramanlar çıkması gerekiyor bu hesabın içerisine. Evet. Fena değil. Jarek var. Mezar büyücüsü var. Pardon, mezar nöbetçisi var. Yani epikleri güzel. Bir de mahzene bakalım. Mahzende neler varmış. Evet, mahzende efsanevi kahraman yok arkadaşlar. Yani efsanevi kahramana gerçekten de ihtiyacı olan bir hesapmış diyebilirim. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Çünkü 2-3 tane efsanevi kahramanı var. İkisi Drakes ideal ama şey çok güzel bir efsanevi kahraman. Bunların yanına en azından bir tane de olsa popüler bir tane efsanevi kahraman istiyoruz. Yani iki tane olursa çok mutlu oluruz da yani minimum bir tane efsanevi kahraman gelmesini çok istiyorum. Çünkü uzun bir zamandır takipçi hesabına girip taş açmıyorum etkinliklerde arkadaşlar. Vakit bulamadığım için taş açmıyorum. Artık vaktim bol bol var. Sizler de bu şekilde taş açtırmak isterseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Sizin taşlarınızı da açarım.
O yüzden ilk videomda, ilk takipçi hesabında taş açmamda kesinlikle güzel şeyler bekliyorum. Şimdi girelim taşlarımıza. 2 çarpı etkinliği var. 2 çarpı etkinliği mavi taşlara gelmişti ama bu hesabın sahibi tüm taşları açabilirsin dedi. O yüzden tüm hepsini açacağız taşların. 67 tane mavi taşımız var ve 2 çarpı etkinliği var. Epik çıkma şansı %18. Efsanevi çıkma oranı da %1 arkadaşlar mavi taşlarda. Şimdi ilk onlumuzu açalım mavi taşlarda. Bakalım ilk onluda gelir mi bir tane efsanevi kahraman? Bir de ilk onluda geliyormuş. Şahane olur. Evet, açtık ilk onlumuzu. İlk onlumuzu açtık. Oo, güzel güzel arkadaşlar. Güzel epikler geldi. Güzel. Gorgoroth var mıydı elinde? Gördüm sanki. Yoksa çok güzel olmuştur. Yani yargıcı almasında çok ciddi anlamda katkı sağlayacak bir epik kahraman. Diğer epikler de ideal. Yeraltı mezar danış, ateş şövalyesinde falan, arenada falan, hani şu an için elinde gerçi çok fazla güzel kahramanlar var. Belki bunu kasmaya gerek duymaz ama Gorgoroth elinde yoksa kesinlikle kasmasını tavsiye ederim. Güzel oldu. Epik olarak bence efsanevi kahraman değerinde bir kahraman kazandık. Şimdi açtık bir onlu daha. Bir onlu daha ama ne olursa olsun bir tane de olsa efsanevi kahraman bekliyorum bu mavi taşların içerisinde. Hepsinin nadir verme diyecektim. Maalesef hepsini nadir verdi arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet, sağlık olsun. Taşımız var. Taşımız var abi. İstiyorum bir tane kahraman, efsanevi kahraman. Onun da geleceğine inanıyorum ve bir tane daha onlu açtık. Bir tane daha onlu açtık. Haydi bir onlu da ver bize. Haydi. Haydi. Olmadı be. Bir onlu da gelmedi. Haydi ikinci, yani bu üçüncü onlumuza, dördüncü onlumuzu açalım. Bakalım haydi. Haydi be, lütfen ver, iki çarpı etkinliğine ver. Haydi. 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 Haydi geldi. Haydi be. Kelle avcısı geldi arkadaşlar. Yani <laughs> bekliyordum bir tane de olsa efsanevi kahraman bekliyordum da yani kelle avcısı geldi. Yani orklardan yani pek mutlu olamadım açıkçası ama kötü bir kahraman değil yani kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi kelle avcısı şöyle özelliklerine de baktığımız zaman yani kullanılabilecek güzel kahramanlar olarak efsanevi kahramanlardan ideal. Yani orklar endeksinde bir kere bu kahraman gerçekten de güzel işler yapabilir. Tüm düşmanlara saldırır. Saldırıdan sonra bu şampiyonun max HP'sinin %50 kadarını feda edip kendi üzerine iki tane de iki tane de iki turluk %5'lik sürekli iyileşme avantajı verir. Şampiyon öldürülürse de HP fedası gerçekleştirilir. Yani bu becerisi biraz sıkıntılı çünkü kahraman öldüğünde de yani ölebilecek durumdayken bile bu kahramanın HP'sinin %50'sini feda edecek. Bu biraz sıkıntılı bir özellik. Yani biraz daha güzel efsanevi kahraman çıkması beni çok daha mutlu edebilirdi. Sağlık olsun arkadaşlar, ne yapalım.
Biraz yani açıkçası dengesiz bir kahraman yani. Ama ilerleyen zamanlarda işini görecektir kelle avcısının. Sağlık olsun. Evet, taş açmaya devam edelim arkadaşlar. Taş açmaya devam edelim. Taşımız var. Efsanevi çıkartma şansımız da var. O yüzden bir tane daha. Ama lütfen güzel, çok popüler olmasa da böyle popülere yakın bir efsanevi kahraman bile olsa bizim işimizi görür. O yüzden bir tane daha efsanevi kahraman için taşımı açtım. Bakalım takipçi hesabında, şu aralar paylaşmış olduğum ilk takipçi hesabında taş açışımda bir tane daha efsanevi kahraman geldi. Geldi. Abi bugün <laughs> haydi be. Yani şanssız günümde miyim bilmiyorum ama bugün böyle içimde bir his vardı böyle güzel kahramanların çıkacağına. Ama yani ikisi de beni mutlu edecek bir kahraman olmadı arkadaşlar. Yani bunlar kötü değil, yani bu kahraman da kötü değil. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir düşmana saldırır %50 ihtimal ile bu şampiyonun dönüş metresini %10 doldurur. Eğer saldırı kritik ise bu şampiyon %50 ihtimalle bir tur boyunca mükemmel örtü avantajı verir. Bu şampiyona verecek. Birinci beceri için oldukça ideal bir beceri. İkinci becerisinde sersemletme uyku var. Evet, üçüncü becerisinde defans azaltma, zayıflatma var. Aa pardon, ben kahramanı karıştırdım arkadaşlar. Bu kahraman bir düşmana saldırır. Saldırmadan önce hedefe %75 ihtimalle 2 tur boyunca %60'lık defans azaltma ve %25'lik zayıflatma dezavantajı verir. Saldırdıktan sonra bu şampiyon 2 tur boyunca mükemmel örtü avantajı verir. Arkadaşlar zayıflatma ve defans azaltma veren bir kahraman. Yani kötü diyemezsiniz kesinlikle. Bu kahraman efsanevi bir kahraman ve örtülerle de veriyor kendisini. Oldukça ideal, güzel bir kahraman diyebilirim ve bu kahraman devam ediyor. Evet, kahramanımız bu şampiyona pasifinde diyor ki bu şampiyona bir tur boyunca dezavantaj bloklama, %25'lik güçlendirme avantajı ve her örtü veya mükemmel örtü avantajı aldığında da 2 tur boyunca da sürekli iyileşme avantajı verir. Yani bu kahraman olabilecek en ideal kahraman, yani en güzel kahraman demeyeyim de olabilecek, kullanılabilecek bu tarz hesaplarda en ideal bir kahraman. Yani kendisine devamlı bir iyileştirme verirken, çünkü örtü veriyor kendisine birinci becerisinde vesaire diğer becerilerinde örtü veriyor ve örtü aldığında bu iki tur boyunca da %15'lik sürekli iyileşme avantajı verecek. Yani sürekli iyileşme avantajları bildiğiniz gibi, şu görmüş olduğunuz sürekli iyileşme avantajları bildiğiniz gibi gerçekten birçok yerde işimizi yarıyor, yani işimizi görüyor. Oldukça güzel bir kahraman. Evet, kullanır, yani kesinlikle kullanır ve kesinlikle bu kahraman diğerine göre çok daha hızlı bir şekilde kasılmasını tavsiye edebilirim. Güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Keler adamlardan oldukça güzel bir efsanevi kahraman daha kazandık. Şimdi biraz yer açalım. Yerimiz bitmiş. Taşımız mı bitmiş diyeceğim ama taşımız vardı galiba. Evet, taşımız var. Yerimiz bitmiş arkadaşlar. Biraz yer açıp hemen geliyorum. Evet, yerimizi açtık arkadaşlar. 17 tane taşımız kalmıştı ve 17 taşımızı açmaya devam ediyoruz. 17 tane taşımız kaldı. Bir tane Pek iyi olmayan efsanevi kahraman kazandık ama diğeri idealdi. Güzel kullanışlı bir efsanevi kahramandı. Bir tane daha istiyoruz ve hadi bir tane daha efsanevi kahraman verirsen diyecektim. Vermedi maalesef. Sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Evet, 7 tane taşımız var. 7 tane taşımızı da açmaya devam ediyoruz. Bakalım neler gelecek bu 7 taş içerisinden. Evet, bir nadir kahraman. Bir nadir kahraman. Ekranı biraz alalım yukarıya. Evet, bir nadir kahraman. Haydi bir tane daha ver. Olmadı be. Bir nadir daha geldi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane daha bastık. Haydi bir tane daha ver. Haydi son bir tane daha ver be. Haydi. Maalesef ama güzel yani. 67 taşta 2 tane bence efsanevi kahraman güzel. Tabi diğeri de güzel olsaydı çok güzel olurdu. Sağlık olsun. Evet, bir tane daha efsanevi kahraman istedik, gelmedi. Bir tane daha açalım. Evet, bir tane daha açtık. Haydi bir tane daha açtık. Haydi yine bir nadir kahraman daha geldi. Evet, yine bir nadir kahraman daha geldi. Haydi bir tane daha açtık. Yine bir nadir kahraman daha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Gelene kadar açacağız. Taşımız var daha. Tabi fazla kalmadı ama sağlık olsun. Evet, daha sarı taşlarımız var. Mor taşlarımız var. Onları açalım. Bir tane mor taşımız vardı değil mi? Evet, bir tane mor taşımız var. Onu bir açalım. Haydi bir tane mor taşımız. Bir de efsanevi kahraman veriyormuş. 2 çarpı etkinliği yok ama soğuk kalp ol. Maalesef. Evet, olmadı. Sağlık olsun. Evet, 4 tane sarı taşımız var arkadaşlar. 4 tane sarı taşımızdan gelir mi? Büyük soru bu. Gelir mi? Abi sarı taşlarda efsanevi çıkma oranı kaçtı? %6 idi. Yani düşük bir ihtimal değil. %6 bence güzel bir ihtimal. Sarı taşlarda 4 tane sarı taşa bir tane efsanevi kahraman istiyorum. Haydi be, 3 efsanevi kahramanla hesabı teslim etmek istiyorum. 3 efsanevi kahraman geliyor. Geliyor. Oo, çok güzel be. Şekli alıcı bu. Abi kanalımda da videosu var. Aradığımız kanı bulduk şu an. Şekil alıcı. Kanalımda da videosu var arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. Yani Clan Boss'ta bile kullanmıştım bu kahramanı. Çok yüksek hasarlar vuruyor. Bir kere arenada, grup savaşlarında, zindanlarda vesaire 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 her yerde iş yapar. Çok şahane bir kahraman. Yani kritik demecini, kritik oranını falan güzel yakaladığınızda, sonra atağına yükselt, yani atağına yüklendiğinizde bu kahramanın vuracağı hasarlara inanamazsınız yani. Ekstra turlar alıyor. Bir vurmada 3. becerisinde 5 kere vuruyordu. Öyle hatırlıyorum şu becerisi. Evet. Şu muydu? 6 kez saldırıyor. Bir düşmana 6 kez saldırıyor arkadaşlar. Yani 6 kez saldırmak kötü değil ve hasarlarını da yüksek yaptığınızda, ustalığını da güzel doğru bir şekilde açtığınızda, bonus hasarları da işin içine kattığınızda çok şahane hasarlar çıkartabilirsiniz. Hem Clan Boss'ta hem arenada. Zaten şu becerisini arenada hangi kahramana kullanırsa kullansın rakip pert yani gider. Çok güzel oldu. Yani taşımızı açtık, şu ana kadar 3 tane efsanevi kahraman aldık. Şekil alıcıya çok sevindim. Oldukça güzel, ideal bir kahraman. Diğeri de güzeldi ama ilk çıkarttığımız ismini hatırlamıyorum ama o pek hoşuma gitmemişti. Kelle avcısı mıydı neydi? O pek hoşuma gitmemişti. Ama o da yine iyi kötü Şu an için grup savaşlarında değerlendirilebilir ama şu ilerleyen zamanlarda gelecek olan güncellemelerde bu tarz kahramanların, yani başta çıkartmış olduğumuz kelle avcısı gibi kahramanların özellikleri bildiğiniz gibi değiştiriliyor. Çok şahane bir kahraman da olabilir. Kasmakta acele etmesin ama bu iki kahramanı kesinlikle kasmasını, hızlı bir şekilde kasmasını tavsiye ederim. Oldukça güzel bir kahraman oldu. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani atak arttırma falan da veriyor. Yani korku, gerçek korku vesaire vesaire. Bu kahraman bence çok güzel oldu. Evet, açalım. Bir kez daha açtık. Haydi be, devam et. Böyle devam et. Çok güzel gidiyor. Son bir tane daha. Son bir tane daha. İsteye isteye bitirdik yani. 2 ile başladık. Yani 1 ile başladık. 2 oldu. 2 ile başladık. 3 oldu. Yani 3'ten sonra da 4 olmasını istiyorum. Haydi son taşlarım. Son taşlarımıza da bir tane efsanevi kahraman ver haydi. Haydi bir tane efsanevi kahraman. Bu takipçi hesabında açmış olduğum, yani uzun bir süreden sonra açmış olduğum ilk hesap, ilk taş. O yüzden güzel olmasını istiyorum. Et koparan geldi. Bir tane daha açtık. Evet, bir tane daha açtık. Haydi be. Haydi bir tane daha açtık. Haydi. Evet, uzun sürdü. Uzun sürdüyse güzel bir kahraman gelir mi bilmiyorum. Epik geldi. Uzun sürdü arkadaşlar. Evet. Sağlık olsun. Yani kötü mü? Bence yani alınabilecek 3 tane efsanevi kahraman aldık da yani alınabilecek, bu taşa alınabilecek kahramanlar yani 3 tane efsanevi kahraman. Ben kendi hesabımda şunu garanti edebilirim arkadaşlar. Bu taşları kendi hesabımda atsam 3 tane efsanevi kahraman alamazdım. <laughs> Evet, turnuvada 3. sıraya yükselmişiz. Evet, girelim bakalım arkadaşlar. Girelim bakalım. Evet, şöyle çekelim. Hesap zaten çok güzeldi. Hesap oldukça güzel bir hesaptı. Epikleriyle vesaire. Şimdi bu gelmiş olan efsanevi kahramanlar da işin içine kattığımız zaman özellikle şu ikisini, hesap çok daha güzel hale geldi. Yani kötü değil arkadaşlar. O Gorgorab'ı da almıştık değil mi? Evet, var mıymış elinde? Ha, varmış arkadaşlar. Kasılmış hem de. Olsun, sağlık olsun. Yani olsun da biz ikincisini de çıkartalım dursun. Evet, güzel arkadaşlar. Yani et koparan da kötü bir epik kahraman değil. Yani ama pek kullanışlı değil. Yani güzel oldu ya vallahi. Efsanevi kahramanlar özellikle şu ikisi için bence değerdi yani. Birini sarı taştan, diğer şu ikisini de mavi taşlardan aldık. Oldukça güzel oldu. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Şehidin yanına ikisi de yakışır. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir taş açma videosu olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten taşları açarken çok büyük keyif aldım. Sizler de inşallah güzel keyifler almışsınızdır ve bir sonraki taş açma videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.